Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, genel bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişiyle ilgili sizi neler bekliyor olarak. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesabımda ücretsiz tarot çekilişi var arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Hacer'le Kahve Falı kanalımda burçların kahve falları ve genel olarak açılımlar mevcut. Videomun sonuna bırakacağım kanalımı arkadaşlar. Dinlemeyi ihmal etmeyin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet. Bakalım kartlar siz ve aklınızdaki kişi ile ilgili neler söyleyecek? Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili inişli çıkışlı. Bir bakıyorsunuz her şey olacak mükemmel gibi ama bir bakıyorsunuz her şey darmaduman olmuş. Neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hiçbir şey olmaz. Bitti, sıkıntı, her şey söylüyorsunuz. Ardından farklı bir şey oluyor. Şimdi aklınızdaki kişi sizi, iradenizi, sizi sınamış, sizin duygularınızı bildiğiniz sınamış. Ne yapacağınızı bilememişsiniz. Kaderinize küsüp bunalmışsınız, bitişler yaşamışsınız. O kadar çok yorulmuşsunuz ki duygularınızı ne şekilde ifade ederseniz edin hep bir kötülüğe, hep bir negatifliğe doğru gitmiş. Yıkım olmuş. Aileyle ilgili, evle ilgili boşanmış olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz. Zaten gözünüzden, tamam mı, aklınızdaki kişi ve çevresinde olan insanlar patır patır dökülmüşler. Aslında bir nevi de iyi olmuş. Neden iyi olmuş? Gerçek yüzlerini görmüşsünüz. Sizin için ilk anda kayıp olarak gözükebilir, tamam mı? Ama daha sonrasında inanın hayatınızdan gittiğine ya da bir şeylerin bittiğine ah diyeceksiniz. Bunu söyleyeyim. Enerjinizi, duygularınızı doğru yönlendirip doğru kullandığınızda kazanan siz olacaksınız. İnançlarınıza kadar insanlar yıkmışlar. Yani sağlıklı düşünmenizi bile kenara atmışsınız. Olayların içinden ne olursa olsun öyle ya da böyle çıkacaksınız. Bildiğin suçluluk duygusu hissetmişsiniz birçok konuda. Sizi yorup, dediğim gibi yorup, tüketip zorlamışlar. Birçok konuda zaten kule kartı ayrılık, yıkım, aldatılma, kandırılma birçok konuda yorulduğunuzu, bunaldığınızda gösterir. Lakin tabii ki hiçbir şekilde insanlar sizin duygularınızı, yaptıklarınızı, ilişkilerinizi yargılayamazlar. Araba kartı da der ki sen bildiğin, tanıdığın yerlerden kopup başka yerlere gidebilirsin. Bu senin tercihin.
Yeni bir ikili ilişki olarak yeni bir başlangıç yapma isteğin varsa yolunda açık der. Dengeleri doğru ayarla yeter. Birçok engelim var. Her konuda bunalmışsın. Aşk, sevgi olarak da çok fazla konu bunalmışsın. Birçok engelim var. Ama bu engelleri ve düşmanları, sana karşı kötü olanları bir şekilde yeneceksin. Sırayla, tek tek yeni bir başlangıç yapacaksın. Sen gerektiğinde yanında olan, gerektiğinde elini tutan, gerektiğinde güçlü ve birçok konuda seni desteklemesi gereken bir karakterde birisini istiyorsun hayatında. Sabırlısın, azimlisin, birçok konuda tek başına her şeye göğüs germişsin. Dediğim gibi yetenekli bir insanla daha iyi bir sürece girebilirsin. Özgüvenin artacak. Kırılmış özgüvenin, yani yerle bir olmasa da bir şeyler tükenmiş, bitirmişsin. Dediğim gibi sabrın emekle birleştiğinde, şu kartlarımı da koyayım, emekle birleştiğinde istediğin hedefe ulaşacaksın. Güzel para, mülk, müjdeli konular da bunu içeriyor. Sen güzelliklere odaklan, mutluluğa odaklan. Yani ne diyeyim sana, gezmek sana mutluluk, zevk mi veriyor? Bunu gerçekleştireceksin. Sevdiğin insanla yeni bir başlangıç yapmak mı istiyorsun? Evet, bunu gerçekleştireceksin. Büyük bir başarı var. Yani yarım kalmışlığın artık tamamlanacak, bütünleneceksin. İnançlarına güvenmen lazım. İnançlarına güvenmezsen bir şeylerin yarım yamalak kalacağını bilmelisin. Şimdi hayatın sana sunduğu her şeyi kabul etmelisin. Evet, geçmişte birçok sorun, kötü olay yaşamışsın ama artık o arada kalmışlığı, inişleri, çıkışları bırakman lazım. Amaçlarını belirlerken kötü, yani ne diyeyim sana, zor olanı değil de hani daha kolay yapmak istediğin, yapabileceğine yönlenmen iyidir der Tılsım Prensi kartım. Parayla ilgili güzel haberlerim var. Aklındaki kişiden öyle ya da böyle zorlu, kötü olaylar geçirsen de bir şekilde diyaloğa geçme, haberleşme söz konusu, bunu söyleyeyim. Sen bazen sabit fikirli olabiliyorsun. Yeni fikirlere açık olma isteğin olmuyor ki yaşadıklarından ötürü gayet normal. Akıllısın, dürüst olmayı tercih ediyorsun. Karşındaki kişiden de aynı şeyi bekliyorsun. İleri görüşlüsün. Aslında kimin ne olduğunu, sana ne vereceğini, hata yaptığında ne şekilde ilerleyeceğini hissediyorsun, biliyorsun. Birçok konuda olduğu gibi aşk, ilişki olarak da titiz davranmayı tercih ediyorsun. Şimdi sen bir çıkış yolu arıyorsun. Kupa beşlisi kartım der ki evet, onca şey yaşandı. Birçok sıkıntı, birçok problem oldu, dalgalanmalar oldu. Sen hala bir çıkış yolu arıyorsun. Her şeyini yitirmiş, kaybetmiş gibi hissedebilirsin ama dönüp ardına bakma der kupa beşlisi kartım.
Pişmanlıkların, hayal kırıklıkların, hüznün, kederin var. Mutluluğu ararken bir anda sıkıntı olmuş. Evet, gayet normal. Bozulan ilişki seni çok fazla yıpratmış. Yani boşanmalar, ayrılıklar, yani yolların farklı yöne gitmesi söz konusu. Yanlışlarının farkına varacaksın. Ben bu yanlışı burada yaptım deyip kendine yani ne diyeyim öz eleştiri yapacaksın. Daha fazla kayıp vermek istemiyorsun. İyiye gitmeyi çok fazla amaçlıyorsun. Zaten son kart güneş kartı da senin duygularının artık iyi anlamda ilerletmeyi istediğini gösteriyor. Aydınlanacaksın, ferahlayacaksın. Problemler olacak, evet, bunu ama bir şekilde çözeceksin. Refah, iyimserlikten doğan güzel bir sürece doğru gidiyorsun. Öyle söyleyeyim. İsteklerin kolayca olmayabilir ama gerçekleşecekler güneş kartım. Hayatın aydınlanacak. Bununla birlikte yükseleceksin. Kaderin de kötü bir dönemden artık iyi bir döneme doğru geçişim var. Kariyerinde, işinde birçok konuda yükselmeye doğru gidiyorsun. Aşk, sevgi olarak da gerçekleri olduğu gibi kabul etmenin tam sırası. Öyle olduğunda zaten sen küçük şeylerle mutlu olabilecek bir kapasitedesin. Aşk, sevgi olarak da huzuru, mutluluğu, dinginliği istiyorsun. Zaten senin amacın kalıcı mutluluk, yeni adımlar. Aklındaki kişiyle ilgili yaşadığın sıkıntıları geri planda bırakmalısın. Çok fazla inişler çıkışlar olmasına rağmen üzgünüm. Birilerini geride bırakmalısın ki yeni adımlar atabilesin. Aklındaki şuysa işte geri dönecek mi beni? Bak, haberler var, dönüşler var ama seni bu kadar yıpratan bir insan tekrardan seni üzeceğini söylüyor kartlar. Yeni başlangıçlara hazır ol. İlk başta kayıpların, üzüntülerin olabilir ama yeniye doğru adım attığında kazanan sen olacaksın. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle ilgili sizi neler bekliyor açılımım detaylı olarak bu kadardı. Bu arada dediğim gibi beni buraya kadar dinlediyseniz YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Instagram hesabımda ücretsiz tarot açılımı mevcut. Çekilişim var. Katılabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.